Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bendy ve Mürekkep Makinesinin tam tamına 6. bölümüyle karşınızdayız. Bu oyun hala bitmedi diyorsanız videoyu kaçırmamızı tavsiye ederim. Ve Chapter 4'ten hala çıkamadık. 3 bölüm olmasına rağmen şu Chapter 4'ten hala çıkamadık. En sonunda alnımızın hakkıyla çıkacağız şu Chapter 4'ten. Oyun açıldığı anda bir speedrun çakacağım var ya, öf, uçacağım. Tutamayacak kimse beni. Evet. En son şu dördüncüyü açacaktık, evet. Neresi açılmış peki? Evet, o orada ne vardı ya? Unuttum, hiç hatırlamıyorum. Ama şurası açıldı, doğru. Bakım neresi? Çuf çuf. Aklıma çuf çuf hoca geldi ya, buraya koyarım. Çuf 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 çuf. Ne yapıyoruz burada ya? Saklanma yeri var yine. Bak yandık. Evet, projeksiyon adam. Yani beni korkutabileceğini zannediyorsan çok yanılıyorsun dostum. Yakarım gibi kişnerim. Gelir o projeksiyon kafanı yerim. Oo, kalplere bak. Keşke en baştan buraya gelseymişiz. Peki ben nereye gideceğim? Ah, şurada bir tane şey var. Hemen gidip onu açayım. Ya beni görme ihtimalin yok ya. Dinde kitap değer yok ya. Tamam, gidip saklanacağım. Bana hiçbir şey yapamayacaksın ki. Kolaysın ki. Minik mucize istasyonu. Aa, gelen kadar sonra. Çok eziksin bu arada, biliyor musun? Ya olayın nesin? Yani yürüyen bir projeksiyon olunca çok havalı bir şirket mi zannetmiş bu Bendy'nin yapımcısı Joey? İsmi Joey'di, evet. Kendi havalı bir insancık mı zannetmiş yani bu yürüyen bir projeksiyon adamı olsa nasıl olur? Wow. Yürüyen projeksiyon. Fikre bak. Nasıl fikir oğlum bu? Yapacaksan da adam akıllı yapalım işini. Bu ne, biz mi çekmek zorundayız bunun şeyini? Ana ses yapıyormuş bu ya. Biz burada bayağı bir uğraşacağız. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Allah'ını seversen nereye geliyorsun? Oh yeah.
Sesi de duyabiliyor mikrofon. Aa, arkamdaki kapı niye kapandı? Açılmıyordu, süpersin ya. Karşınızda dostum Boris Demiryolu. Boris'in Demiryolu çizgi filmi. Minik Mucize İstasyonu. Başka okuyabileceğimiz bir şey yok. Bu hangi yöne gitti ona hiç bakmadım ya. Yine aynı yöne mi gitti? Bunu bekleyeceğiz böyle. Teknik bir aksaklık oldu. Videoda bir geçiş olabilir anlık. Onu hemen düzelttim. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Evet, o bizi görmeden biz şöyle kenardan geçelim. Hiçbir ayıcıya dokunmayacağım çünkü bu duyup üstümüze koşmaya başlıyor. Depar atıyor. Bakalım yukarıda ne yapabiliriz? Kayıt açık mı? Açık, tamam. Evet, orada bir şalter daha var. Evet, açtım. Oo, ne oluyor? Ya bana elektrikler gitti falan ayağı yapma. Gelsin şu elektrik. Hala aşağıda mı bu? Projektör adam. Yo değil, nereye gitti bu? Ya ben de kovalayacak değil mi? %100 eminim. Ben de kovalayacak bu arada ya. Allah Allah. Evet, bir şey geliyor. Ha, projeksiyon adam geliyor. Demek ki adam buradaymış. Adamın günahını aldık. Aa, nasıl? Bu bizi görebiliyor muydu? Oo, Bendy. Bendy bizi kurtardı. Aha, fight fight fight. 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 Oo. Kellesini aldı. Manyak. Adam kellesini aldı gidiyor be. Gitti mi bu? Hiç güvenmedim. Bekleyeceğim biraz. Birazcık bekleyeceğim. Hiç güvenmedim. Bence gitmiştir ya da. Bakayım. Ay. Duvardan yok olmuş bir anda. Her neyse, ben elektriğimi verdim. İşime bakarım. Şu elektriği verelim. Şimdi ne yapacağız? Ha, bunu çekeceğim. Tamam, çektim. Ne oluyor peki?
Ne oluyor, o ses ne ya? Şu bir ayar yaptım. O ses neydi? Aa, burası açılmış. Geri dön. Ya bak. Bize işaret gösteriyorlar ama biz dinlemiyoruz ki ya.
Asıl yolculuğun şimdi başlıyor Henry.
Ne oldu ki?
Hadi gel. Tüm bunlar kötü bir kabusmuş gibi davran.
Bence çok korkunç değildi.
Ne komik değil mi? Bunca şey bu kadar kısa sürede darmadağın oldu. Stüdyoda söz hakkı hiçbir zaman bizde olmadı. O yerde ya birini parmağında oynatırdın ya da birinin parmağında oynardın. Benim tek istediğim bana verilen sözün tutulmasıydı. Güzel olmak istiyordum. Bunu en iyi sen anlarsın.
Yo, anlamam.
Henry, sen neden buradasın?
Vallahi ben de bilmişim, ben dağdan gelmişim.
Hepimiz bunu çok merak ediyoruz. Cehenneme düşmenin verdiği dehşet sana zevkli mi geliyor? Çünkü eğer öyleyse... Sıkı dur. Sana bir sürprizim var.
Sürprizine başlatma şimdi lütfen ya. Ne oluyor ya? Burası neresi? Nereye geldik biz ya? Çok güzel bir ortam da nereye düştük ki onu da bilmiyorum. Ya burada niye böyle bir yer var? Mürekkep çorbası içtim. Hala gidiyoruz, durmuyoruz da ya. Oo, o. Ya ben o karanlığa girmek istemiyorum ya. Bak açık konuşacağım. Ne?
Boris!
Boris?
Hayır, olamaz. Seni ne hale getirmiş?
Boris'e ne oldu? Boris'e ne yaptın?
Karşında yeni ve geliştirilmiş Boris.
Boris'e upgrade gelmiş.
Ondan istediğimi aldım ve karşılığında çok daha fazlasıyla ödüllendirdim.
Ne yapacağım?
Ayrıca bu defa mürekkep şeytanı yok. Yani kaçış da yok. Boris, parçala onu! Lime lime et!
Yo, yapamayacak ki ama ben ne yapacağım?
Oo, bu bunları kırıyor ama olmaz ki, ben buna fake fırlatamam. Ne oldu? Ay yoruluyor. Ama ben bunu ne yapacağım? Oo, çok yakın. Ah, tam tam şey düşürüyor. Alamadım ki, alamadım ki, alamadım ki. Tamam anladım. O küçük topu alacağım. Sonra istediğimi alacağım. Ne alayım? Oh bu. Tamam. Ver bana, ver bana, ver bana. Tamam ver. Hadi geliyor. Tam yorul. Oha ay ne yaptı lan? Ne yapıyorsun oğlum, delirdi. Oha oha. Skill açtı adam. Hop. Sen delirmişsin ya. Hop hop. Ucu ucundan kaçtım. Ucu ucundan kaçtım. Sen bana eşya mı fırlatacaksın yoksa ya? Bir şey yapmaya gidiyorum. Hadi ver ver ver, döveyim şunu yine. Santra'ya fırlatmayacaksın değil mi bana? Uslu Boris. Sakın öyle bir hata yapma. Hayvan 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 hayvan. Ah yenisi geliyor. Ay. Aa atamadı ezik. Peki ben seni nasıl durduracağım? Ha, yorulacaksın sen herhalde. Ama hiç yorulacağını düşünmüyorum biliyor musun? Ha, yorul, yorul artık. Yorulacaksın mı? Yok yorulmuyor bu. Elindeyken vursam bir de. Yo yorulmuyor bu. Ha yoruldu. Aa öldü.
Hayır! Olamaz, hayır! Sen ölmek nedir bilmez misin be?
Evet ben bilmiyorum ölmek nedir. Ama Boris öldü ya. Ah be Boris.
Yok oldu. Ne oldu? Aa, gerçek Angel. Aa, gerçek Boris'e gerçek Angel bizi kurtardı. Bak bu çok iyi oldu işte. Demek ki bizim tanıdığımız Alice Angel gerçek değilmiş. Kötü olanmış. Bu iyi olan. Bölüm 5. Son makara. Neredeyim ben ya?
Bu şarkıyı biliyorum.
Herkes bu şarkıyı bilir. Kimsin sen? Burada ne işin var?
Eski bir dostumun davetiyle geldim. Ve şimdi çıkamıyorum.
Öyleyse bizden daha çok şey biliyorsun. Bir anlığına varlığımız bile şüpheliydi. Sadece düşünceden ibarettik. Ve kısa süre sonra kendimizi burada bulduk.
Beni buradan çıkaracak mısınız?
Burada yabancılar pek hoş karşılanmaz. Sana nasıl güveneceğiz? Daha ne olduğunu bile bilmiyoruz.
Adım Henry. Eskiden burada çalışırdım.
Doğrusu ben ismimi bilmiyorum. O yüzden bana Alice diyorlar. Ama meleklik bir tarafım yok. Hadi yat dinlen. Sonra tekrar konuşuruz.
Vay be.
Yalnızca birkaç saat sürer. Endişelenecek bir şey yok. Uzaklaşmayacağım. Kat altıya çıkıp geleceğim. Sen burada kal. Henry'e göz kulak ol, olur mu? Olabildiğince çabuk dönerim. Söz veriyorum.
E Boris. Sakın aklından geçen şey yapma Boris. Spastik Boris, ne yapıyorsun?
Henry, al. Acıkmışsındır. Üzgünüm. Elimizdeki tek şey bu.
Boris, bak çok spastikleşmeye başladın.
Oğlum bak dayak yiyeceksin ha. Bak rollenme. O kulağını bükerim senin.
Beni izlediğini biliyorum. Sadece bu biraz ürkütücü bir şey.
Duvar yazılarını yazan sendin.
Bunu hepimiz yapıyoruz. Buradaki bazı zavallı ruhların seslerini duyurmalarının tek yolu bu. Ama mürekkebe uzun bir süre boyunca temas etmek istemezsin. Seni ele geçirebilir. Yavaşça içine çeker. Tom'la da öyle tanışmıştım. Uğraşmamam gereken şeylerle uğraşıyordum ve o oradaydı.
Ona neden Tom diyorsun?
Bir tek o isme karşılık veriyordu.
Benden pek haz etmiyor sanırım.
Sana bir şey göstereceğim. Bir aralar üst katlardan birinin haritasını çıkarıyordum. O esnada bir cam parçasının bir şey yansıttığını fark ettim. Camı önüme tutup etrafıma baktım. Ve arkamdaki duvarda bir gizli mesaj vardı. Belirgin bir şekilde okunabiliyordu. Ben de bakınmaya devam ettim ve stüdyonun her köşesinde gizli mesajlar bulmaya başladım. Çıplak gözle görünmüyorlar. Bunu kullanman gerekiyor. Bir baksana. Bunları kim yazıyor bilmiyorum.
Bakayım.
Ama her kimse çıkış yolunu biliyor olabilir.
Bu yolun sonu nereye çıkıyor?
Hiçbir yere. Uzun bir süre boyunca bu mesajları takip ettim. Ama başladığım yeri geri dönüp durdum.
Aa bak mesela onun melek şeyi yok. Buna bakınca melek şey gözüküyor.
Korkarım benim bu yerden çıkmam imkansız Henry. Ama belki sen çıkabilirsin.
Alice. Beni lütfen buradan çıkar.
Tom tehlikeli olduğunu düşünüyor.
Peki sence öyle miyim?
Bence uzun süredir beklediğim umut kıvılcımı sensin. Hadi yat. Belki yarın daha iyi olur.
Tamam yatalım. Vay be.
Çok büyük aptallık ettin Tom. Oraya gitmemen gerekiyordu. Şimdi seni gördüğüne göre gelip bizi bulması artık an meselesi.
Kaşınıyorsun ha Boris. Tom musun nesindir? Çok fena kaşınıyorsun.
Onu orada öylece bırakamayız. Mürekkep şeytanı dışarıda kol gezerken olmaz.
Neler oluyor?
O geliyor. Buradan gitmemiz gerek.
Ya çıkarsanıza beni buradan.
Tom, onu çıkarmak zorundayız.
Çok üzgünüm.
Vay be. Öyle olsun. Öyle olsun. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Kaşığı al. Alayım. Aa, kapı açıldı. Yıldızlar, içeri bak. Buna ihtiyacın olacak. İçeri bak. Bakayım ne oldu? İçeride ne var? Adam geliyor. İçeri bak. Buna ihtiyacın olacak. Ha, şunun içine mi? Ah. Tamam, bunu kırabilecek miyim? Oh tamam, kaçtım. Kaçtım ki, kaçtım ki. Siz beni burada bırakırsınız ha. Çok ayıp ettiniz. Çok ayıp ettiniz. Çok büyük ayıp ettiniz bu arada. Seninle hiç uğraşmayacağım. Sizle hiç uğraşmayacağım bile yani. Gereksiz. Bak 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 nasıl gidiyorlar. Ne yapacağım, bunu çek. Arkasını in. Binemiyorum, niye binemedim? Zıpla artık. Ben nasıl bineceğim buna ya? Kapısı mapısı açılmıyor ki. Bakalım duvar yazısı falan yok. Ne oluyor ya? O sesler ne? Aa, bunu çek. Oo, mürekkepli. En sevdiğim. Çalıştır motoru abi. Bas gaza. Basılı tutacağım ha, basılı tutacağım, bir de ben sürüyorum. Bırakırsam duruyor. Eyvah eyvah, yandık. Yandık. Kesin mekanikli bir şey var. Işığı yok mu bunun ya? Nerelere geldik ya? Aa, onlar orada inmiş. Oraya gitmemiz lazım o zaman.
Sanırım çarkların arasına sıkışan bir şeyler var.
Aa. O ne? O ne? O ne? Tamam. Tamam, gazla. Gazla. Bu bize geliyor. Bu bize geliyor. Gazla. Tamam, bu böyle tıkanacak galiba. Biz de temizleyeceğiz. Ama bir şey kovalıyor bizi. Gazla gazla gazla. Çimenlere girme. Çimenlere girme.
Hızlı geliyor, hızlı geliyor. Arkamdaki ne bilmiyorum ama çok hızlı geliyor. Acayip hızlı geliyor. Evet, şimdi bozulması lazım. Çok dayandı, evet. Oo, gelmiş ki. Adamlar mürekkebin içine gitsin diye tekne yapmış yani, ben daha ne diyeyim. Burayı yapmaları acaba kaç sene sürdü? Hadi bas bas bas, geliyor. Bas bas geliyor, adam geliyor. Hadi. Vallahi geliyor. Hadi hızlı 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 geliyor. Bak çok yakın hissediyorum. Hadi hadi bak, hadi hızlan. Biraz daha hızlı bak, biraz daha hızlı. Başka bir şey istemiyorum. Çok yakında ama onu biliyorum. O karanlık nereye çıkıyor onu da bilmiyorum ki hiç ya. Bak direkt duruyorum ya, dibimden çıkıyor eli. Direkt dibimde. Burası neresi? Aa, balık tutuyor adam. Karnaval. Ne diyor? Bir şey diyor ama okuyamadım. Tamam geldim. İnebilir miyim? Arkamda olduğunu hissediyorum da. Aa, gelmiyor, tamam. Aa, ne oluyor ya? Aa, tahta kırıldı. Burası neresi? Bir zamanlar insanlar şimdi umutsuzluğun kapısıdır. Yaratıcımız bizi kandırdı. Neyim ben? Oo.
Kandırıldım. Terk edildim.
Aa, bu ölmemiş miydi?
Elimde avucumda ne varsa verdim.
Yo, sen bana bir şey vermedin.
Ama sen beni çürümeye terk ettin. Neden? Neden?
Hadi hadi, ölümüne dalamam, ölümüne dalamam, öldürecek beni yoksa. İyileşin bak ne yapıyorum, izle şimdi.
Buraya geldi. Baltamın tadına bak.
Ah, kırıldı.
Yüzüme bakma. Uzak dur.
Ha ne oldu? Ha ne oldu? Ha. Ne oldu? Ağlamayacaksın. Ne yapacağım ben şimdi? Ağlamayacaksın öyle şimdi. Aa. Burası nereye gidiyor? Ben nereye gideceğim ya? Yüzüne mi bakacağım onun? Aa, evet.
Ah, bana yalan söyledin. Güya beni kurtaracaktın. Ama artık kurtarma sırası bende.
Yo, ben öyle bir şey demedim.
Vücudunu kafanın ağırlığından kurtaracağım.
Boris, Boris vur. Boris vur. Boris vur.
Kuzu, kuzu, kuzu. Seni bekler uyku.
Vur Boris. Helal be Boris. Of. Feci vurdu ha. Boris bak bak. Seni sevmeye başladım ama bana bir daha şaka şuku yaparsan. Aa, adamsın. Sen adamsın. Tam bize güvendi.
Ucuz yırttın. Şanslısın, biz de bu civarlardaydık.
Ne oluyor? Aman aman aman.
Bu o muydu?
Sanmam. Bu mekanı yerden bitmeler ve kaybolanlar inşa etti. Muhtemelen onları sakladıkları yerde tutan Sammy'ydi. Artık o olmadığına göre, görünüşe göre düşmanlar yolda. Hazırlanın.
Eyvah eyvah, ne oluyor?
Dikkat! Geliyorlar.
Semih'i öldürdük, bunlar da çıldırdı ya.
Hiç bu kadarını görmemiştim.
Bir daha bana vurursan sen arkadan var ya. Bak bak bak.
Çekil üstümden.
Ayıp değil mi lan kadına vurman?
Başaracağız. Savaşmaya devam edin.
Bak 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 bak. Bak kadına kaç kişi dalıyorlar. Terbiyesizler. Adam mısınız oğlum siz? Ha bunlar ne oğlum? Kaç vuruş bunlar abi? Ölmüyorlar. Abi oturuyorlar. Ama o öldürecek beni. Bitti mi? Bitti.
Sanırım bu kadardı.
Ucuz yırttık.
Ama bunların nereden çıkacağı hiç belli olmaz.
Haklısın bu arada.
Bundan sonra birbirimizden ayrılmazsak iyi olur. Henry, önden gitmek ister misin?
Gideyim. Bende balta var çünkü. Kesin aşağı düşeceğim. Allah belanı vermesin. Beni bu yüzden önden gönderdin değil mi? Bak sana yine güvenim kırıldı. İdare birim. Bunlar ne ya? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa bunu bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.